EREN Erdem'in köylülerine acil uyarı. CHP'nin eski milletvekili Eren Erdem tahliye oldu malum. Tıpkı Ahmet Altan, Nazlı Ilıcak ve Mehmet Altan gibi. Yeni yargı paketi tıkır tıkır işliyor. Nazlı Ilıcak hariç hiçbirinin pişmanlığı yok. Eren Erdem gazetecilere köyüne muhtar olmayı düşündüğünü söylemiş. Bilmiyorum hangi köy. İnşallah Alevilerle Sünnilerin ya da Kürtlerle Türklerin karışık ve barış içinde yaşadığı bir köy değildir. Alimallah kısa sürede karıştırır orayı. Bunu söylememin bir geçmişi var. Sebebi Sezgin Tanrıkulu adlı CIA'de kod adı olduğu WikiLeaks belgelerinde yazılı bir CHP milletvekiliyle birlikte sosyal medyada Malatya'da Alevi vatandaşların evlerine çarpı işaretleri konulduğuna dair kampanya açmalarıydı. Bu öylesine tehlikeli ve provokatif bir kampanyaydı ki uyarmak zorunda kaldım her ikisini de. Bunun üzerine önce Sezgin Tanrıkulu hakaret etti, ardından da Eren Erdem. Hem de ne ağır hakaretler. Tabii hak ettikleri cevapları aldılar. Ardından 3-4 ay geçtikten sonra Eren Erdem kapatılan Karşı adlı FETÖ gazetesiyle ilgili açılan davadan yargılanmaya başladı ve hapse girdi. Hakkındaki iddiada silahlı terör örgütüne üye olmamakla birlikte bilerek ve isteyerek yardım etmek suçlamasıydı. Bu yüzden bıraktım peşini ama bir baktım bana hakaret davası açmış. Tabii ilk hakareti başlatan kendi olduğu için ben de karşı dava açtım. Sonuçta dava devam ederken yasa gereği uzlaşmacılar araya girdi. Acıdım, çocuğunun fotoğraflarını yayınlayıp merhamet dileniyor, bir de ben vurmayayım dedim ve uzlaşma önerisini kabul ettim. Sonra cevap geldi. Uzlaşmayı reddetmiş. Atalarımız doğru söyler hep, merhametten maraz doğar diye. Şimdi yargılandığı davadan FETÖ'ye bilerek ve isteyerek yardım etmekten 4 yıl 2 ay hapis cezası aldı ve onandı. Ama yattıklarına sayılıp çıktı. Neyse, şimdi aramızdaki dava devam ediyor ama ben bu eski CHP milletvekilinin köyüne muhtar olmak istediğini öğrenince tutamadım kendimi, bir uyarıda bulunayım dedim köyün ahalisine. Aman diyeyim dikkat. Bu toprağın ve kültürünün insanı olmak. Alev Alatlı'nın Amerika'da Beautiful ve Subhanallah adlı eserini okuyorum son zamanlarda. Bitiremedim ama sürekli notlar alıyorum. Onlardan biri de bizdeki Batı hayranı, modern ve çağdaş Atatürkçülerimizin dikkatle okumaları gereken bir bölüm. Başlığı şöyle: Çağdaş bir Haçlı Seferi, Chris de Burgh. Orta yaşlı, romantik ve çağdaş Atatürkçüler hemen tanıdı değil mi? Türkiye'de nedense çok ünlü olmuş bir İngiliz şarkıcı. Bildiğim 3 kere gelmiş, konserleri tıklım tıklım. Aklımda Lady in Red adlı aşk şarkısı kalmış tek. Ama meğer her şarkısı aşk üzerine değilmiş Chris abimizin. Selahattin Eyyubi'ye hakaretler ve Haçlıların kafir Müslümanları kılıçtan geçirmesi.
Adam koyu bir Hristiyan fanatik. Crusader adlı bir şarkısı var. Anlamı Haçlı Neferi. Söz ve bestesi de ona ait. Şarkı çok uzun, bir kısmını Alatlı'nın çevirisinden seçmece paylaşayım. Şimdi ne yapayım dedi piskopos papaza. Sen şimdi bana Kudüs düştü ve kaybedildi diyorsun. Kafir Suriyelilerin kralı kutsal hacı ele geçirdi. Söyle ne yapayım dedi. Tahtında oturan kral. Bana Kudüs'ün düştüğünü söylüyorlar. Kutsal topraklara el koyan çileden çıkmış, şarklı bir kafirin eline geçmiş. Tüm Hristiyan erleri bir olmalı ve savaşmak için toplanmalı. Suriyelilerin kralı Selahaddin, Selahaddin Eyyubi, askerleri tarafından çevrilmiş duruyordu. Zina yaparak ve içki içerek ve horlayarak ve kendinden geçerek. Şafakla savaşa giriştiler, şehri fırtına gibi aldılar, şehir duvarlarını delip geçtiler. Kafirler kaçıyorlar ve çığlık atıyorlar ve ölüyorlardı. Ve Hristiyan kılıçları güçlüydü. Ve Selahaddin onların zafer şarkılarını duyunca kaçtı. Yenilmez olan biziz, kral olan God'dır. Chris de Burgh her geldiğinde bu şarkıyı, daha doğrusu ilahisini söyledi. Ben de Alev Alatlı gibi soruyorum. Şöhrete ve paraya doymuş bir rock şarkıcısı niye Arslan Yürekli Richard adlı haç katiline şarkı yazar 1000 yıl sonra? Üstelik şarkıda Selahaddin Eyyubi'nin ne ayyaşlığını bırakır ne uçkur düşkünlüğünü. İrlandalıları katledenler kimlerdi? Park Orman'daki Küçük Çiftlik Parkı'ndaki Ülker Arena'daki konserlerine gidip avuçlarını patlatırcasına alkışlayan bizim saftorik beyaz Türklere, Atatürkçü Batı hayranlarını biraz daha tanıtalım bu misyoneri. Kendisi 1592'de Kraliçe 1. Elizabeth'in kurduğu Trinity College'dan 1971 yılında mezun oldu. Trinity baba oğul kutsal ruh üçlemesi anlamına geliyor. Bu okul Katolik İrlanda'nın topraklarını gasp eden İngilizlerin İrlanda'daki akademik karakoluydu. İrlandalıların acımasızca bastırılan direnişlerinde o okul oradadır ve 1 milyon İrlandalı'nın açlıktan öldüğü, %80'inin topraksız bırakıldığı ve İngiliz asilzadelere verildiği dönemdir. Chris de Burgh'ün asıl adı Christopher John Davison. Kendisi Hindistan Kraliyet Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı, İngiliz Generali Sir Eric de Burgh'ün torunu ve Nijerya, Zaire gibi İngiliz sömürgelerinde görev yapan Albay Charles Davison'ın oğlu. Son bilgiyi de verelim bitsin. Bunlar İrlanda'nın Wexford ilçesindeki 12. yüzyıldan kalma Burgee Şatosu'nda yaşıyorlar. Bunlar İrlanda'nın Wexford ilçesindeki 12. yüzyıldan kalma Burgee Şatosu'nda yaşarlar. Bu ilginç biyografiyi özellikle kültüründen ve toprağından kopan Batı hayranı gardırop Atatürkçülerine armağan ediyorum. Avuçlarını patlatırcasına dinleyip alkışladıkları şarkıcı kimmiş iyi tanısınlar istedim.
Çünkü onlar kendi vatanseverliklerinin gereğini yapıyor. Bir kez daha son söz. PKK yalakalığıyla Batı hayranlığını meç edip Atatürkçülük duyarı kasmaya devam etmenin miadı dolmalı artık. Geç kalmadan. Aslı Erdoğan tam da böyle demiş aslında. Yurt dışında yaşayan Aslı Erdoğan adlı yazarın İtalyan gazetesi La Repubblica'ya verdiği röportaj, Belçika gazetesi Le Soir tarafından yayınlanınca kıyamet koptu Türkiye'de. Herkes şaştı kaldı Aslı Erdoğan'ın sözlerine. Çünkü hiçbiri hayattaki pratiklerimizle örtüşmüyordu. Le Soir'da çıkan manşete göre Aslı Erdoğan şöyle diyordu. Biz Türkler okula başlar başlamaz Kürtlerden nefret etmeye şartlandırıldık. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama biz bu ülkenin insanları okullarda bırak Kürtlerden nefret etmeyi öğrenmeyi, Kürtlerin adını bile işitmedik. Üniversiteye kadar hatta. Böylesine kuyruklu bir yalan olamazdı. Neyse, Aslı Erdoğan yalanladı söylemedim diye. Le Soir gazetesi de bunun üzerine aradan 15 gün geçtikten sonra özür diledi ve başlığı değiştirdi. Daha doğrusu doğru tercüme diyerek şöyle değiştirdi. Bize okulda da Kürt düşmanlara karşı doktrin, öğreti veriliyor. Eskisiyle yenisi arasında siz bir fark görebiliyor musunuz? Ben görmedim. Aslı Erdoğan anlaşılıyor ki yine de Türkiye'de küçük yaştan itibaren Kürtlerin düşman olarak öğretildiğini söylemiş. Kısaca değişen bir şey yok. Ha Ali Veli, ha da Veli Ali. Eğer düzeltilmiş başlığı da tekzip etmeyecekse, ki öyle görünüyor, bundan sonra rezilliğinin ve pespayeliğinin kitabını yazmalıdır. Yazar ya ondan.